Bu arabam... O araba senden pahalı lan. Bu kaçırdığım...
Yeter Sümer, yeter.
Kalk oraya. Kalk! Sen daha görmemişsin dünyanın kaç bucak olduğunu. Kalk!
Buyurun. Merhaba genç. Ee, ben bir arkadaşa baktım da Sümer Bey diye birisiyle görüşecekti.
Bilmiyorum.
Eyvallah.
He? Bana mı istiyorsun? Lan!
Gel. Gel buyur.
Yapma. Tamam yapma. Lütfen yalvarırım yapma.
Ulan Sümer.
Yapma.
Ulan Sümer.
Yapma.
Kardeşim. Yapma. Kalk Kuzey. Yapma. Yapma. Kuzey. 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 Bırak. Yapma. Kuzey. Bırak. Kuzey. Kuzey. Yapma. Bırak. Yapma. Yapma, öldüreceksin.
Kaldır kafanı. Bak koçum. Bak bu iki oluyor. Sen yat kalk lan benim kardeşime dua et. Yat kalk benim kardeşime dua et. Bak bakayım bana. Ali. Aslan kardeşim gel. Gel. Gel, gel oğlum. Zıp zıpı.
Şş. Bir doktora mı gitseydik lan? Göz kapandı sanki ha.
Oğlum bir şey olmaz şimdi şu buzdan sonra şu ilacı sürerim. Böyle senin şişliğini alır.
Bakayım ne ilacı?
Ya dur be oğlum, ne bakıp duracaksın ya? Sanki ilaçtan anlıyormuşsun gibi bir de. Bunu ben maçlardan sonra kullanıyordum.
Hı.
En iyisi bu.
İyi. Dudağına da sür o zaman. Mor bir çiçek açmış da.
Allah cezanı versin.
Allah.
Bacağın nasıl?
Bacakları iyi de boşluğum fena ya. Devamlı boşluğuma çalıştı tapir.
Şimdi bir tane ağrı kesici veririm sana. Birazdan bir şeyin kalmaz.
Ulan Kuzey, ne adamsın ha. Hiç düşünmeden daldın heriflerin içine ha.
Ne yapayım oğlum, tribün koymayı unutmuşlar. Ben de mecburen girdim. İş bana bak, bir şey söyleyeceğim sana. Uzun zamandır da kimseyi kırmadım ya. Acayip hamlamışım biliyor musun?
<laughs> Güldür bana. Ah. Ne biçim adamsın sen ya. Ya herifler ötlek olmasaydı ha? Silahlı milahlı tipler olsaydılar. Hayır çekip vursalar Allah korusun. Hiç düşünmeden dalıyorsun heriflerin içine. Sen bugün benim için ölebilirdin kardeşim.
Ölmedik ama.
Hayatını başkaları için feda etmekten çekinmiyorsun. Güney için yat dört sene. Ali için dört tane zeballah gibi herifin içine dal.
Sen, sen nereden biliyorsun Güney'i?
Simay söyledi.
Allah'ın cezası.
Peki böyle mi olmalıydı? Ben ondan mı duymalıydım? İnsan kardeşine söylemez mi?
Sen olsaydın söyler miydin Ali?
Ben senin gibi aptallık etmez, üstüme almazdım başkasının suçunu. En güzel yıllarımı başkası için mahvetmezdim. Niye yaptım böyle bir salaklık? He? Ananlar mı zorladı?
Hayır, kendi istediğim için yaptım. Ne alakası var? Güney'in o gün, yani öbür gün üniversite sınavı vardı. Eğer polisler onu alıp götürseydi üniversite sınavına giremeyecekti. Eğer giremeseydi de işte bugün ne şirketi olurdu ne de işi olurdu yani.
Şimdik senin olduğun yerde olurdu.
Ya neyse tamam oğlum kapat, tamam bitti gitti ya, Allah Allah. Bir sıkıntı yok yani, geçti.
Ne geçti gitti lan? Hayatı kaydı be.
Oğlum Ali, o benim abim. Eğer bu olay benim başıma gelseydi o da hiç düşünmeden benim için hayatını feda ederdi yani. O da yapardı yani bunu.
Sen öyle san.
Tabii öyle oğlum. Tut şunu. Böyle tut biraz.
Oğlum bunu çekelim artık lan. Dayaktan ölmedik, zatürreden öleceğiz ha.
Ya oğlum tut işte, ödemin alır, iyi gelir.
Dondum ama.
Çek bakayım.
Ah! Yavaş lan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.